Ama şöyle de bakabilirim böyle. Bu daha sevimli oluyor değil mi? Bu kadar basit söylemek istedim. Birçok insan, mesela karı kocalar birbirine böyle bakıyor. Kadın da böyle bakıyor. Böyle bakan kadınlar var yani. O zaman çocuklara böyle bakıyor. Tuhaf oluyor onlar. Yani söylemek istediğim şu, yaşamda hep seçim var. Güler yüzlü olmayı seçebiliriz veya asık surat olmayı seçebiliriz. Asık surat olmayı seçtiğimiz zaman ektiğiniz şey asık surat oluyor ve enteresan bir şekilde çiftçi ne ekerse o büyüyor, öyle değil mi? Arpa ekersen arpa, buğday ekersen buğday. Asık surat ekerseniz yaşama asık surat büyüyor. Etrafımızda hep asık surat insanlar. Ama gülümseme ekerseniz bir seçim meselesi. Gülümsemeler büyümeye başlıyor. Çok basit ama çok önemli. Sizleri tanıdığıma çok memnun oldum. Önemli laflar ettim değil mi? <laughs> Peki bir an olarak kalır bu. Hepinize başarılar diliyorum.
Bir resim çektirelim arkadan.
Bir resim çektirelim. Arkaya